Yeni bir yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Path of Exile ikide kaldığımız yerden devam edeceğiz. Act ikideyiz. Fena ilerlemiyoruz. Gayet keyifli gidiyor. Ee, onun dışında gayet e, arkada çok az oynadım. Bu sefer öyle çok oynama şansım da olmadı. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz diyebiliriz. Bir tane zaten şu e, şeye girdik. Madene girmiştik. Bu passage'dan devam edeceğiz. Bir iki böyle gezdim. Yani girdim çıktım girdim çıktım, ilerleyemedim zaten düzgün. Ee, biraz koşturmaca vesaire derken. O yüzden şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu taç, bu checkpoint'im burada açtı. Ben başta açacaktım. Yani karavanın orada açacak zannediyordum ama sıkıntı değil. Şimdi son ayarlayacaklarımı da ayarlayayım da. Şöyle bir daha bakacağım. Hadi başlayalım. Şu'a hoş geldin. Sağ olasın. Hadi gidelim. Şöyle bir bakayım. Bir tık açmış mıyım? Sanki bir tık daha açmış gibi de gözüküyorum. Biraz açmışım.
Crush them!
Ya biraz buraları geçsem mi acaba diye de düşünüyorum. Ben çıkın. Biraz şöyle ilerlesem mi acaba? Emin de değilim. Neyse bir iki de vurayım da. Şöyle arkamdan. Oo, alevli geldi. Şöyle biraz vuralım. Şöyle biraz vuralım. Hemen şöyle bir tane vursam daha iyi. Ha, aklı gitmiş onun.
No challenge!
Sol tarafa gidip oraları açmamışız. Oraları açalım. Gençler sakin olun. Dur. Atma onu. Şuralara bakayım. Burada bir şey yoktur da. Ne o? Yerden aldıklarını fil... Yerden aldıklarımı ne yapıyor muyum anlamadım.
Yerden aldıklarını filtreliyor musun? Neyi, nasıl bir filtre geçireceğim onu anlamadım. Filtreliyor muyum? Ne için filtreleyeceğim?
I know nothing of these symbols. What secrets lie within?
Hmm. Arkasında ne var bilmiyorum ama Prison of the Disagreed, tamam. Bir şu taraflara da bakayım, buraya geri döneceğim. Filtrelemekle kastın ne onu anlayamadım ya. Filtreleyince ne oluyor?
Destruction!
Ee, önem sırasına göre sana gösteriyor veya hiç göstermiyordu. Valla ben onu şey e, filtreleme kısmını hiç denk gelmedim. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Ha, sarı itemları kocaman gösteriyordu. Acaba bir tuşa basınca mı onu yapıyor? Burada benim üç tane de pasifim varmış aktarmadığım. Gain physical damage. Peki. Hmm. Böyle ekstra böyle hayvan gibi gösteren bir şey hiç hatırlamıyorum abi. Ben biraz daha S T R'ye devam etsem mi? Şuralardan neye gidiyor? Any attribute. Skill effect duration. Geç. Şuralarda ne var? Hmm, bu. Ha, şurada. Şu ignite'lar aslında yapabilirim biliyor musun? bir, iki. Bir yapan manyaklar vardı. Onlar kendi filtrelerini. Enteresanmış abi. Ben ilkini hiç oynamadığım için açıkçası bilmiyorum. Ha bak buradan şuraya geçiyor. Bak şimdi şunu seçeyim. Ha, bir şey bakacağım öncelikle. Ee, Dex neye atıyordu? Artı beş accuracy, beş dexterity. Ha, artı bir dexterity support gem kapasitemi de arttırıyormuş. Intelligent'ım şeyi geç. Şimdi ben şöyle yapacağım. Şurada şeye gidiyor. Two-handed damage'a gidiyor. Şuradan bir tane şunu atacağım. Şuradan bir tane şunu atacağım. üç tane var. Bunu atacağım ve apply diyeceğim.
Oyunu iyi bilmiyorum. Neye gidemiyorum? Bu, e, bu ağacı da kafana göre yaparsan oyun sonuna gidemiyordun. Abi çok tatsız. Ya ben şey sevmiyorum. Ee, İlla bir build'e uyma şeyi hoşuma gitmiyor.
Feel my wrath!
Yani yanlış mı doğru mu ondan da emin değilim. Ya büyük ihtimal yanlış da. Şimdiden çok da şey yapmayayım. Yani büyük ihtimal yanlış da yani. Yine de ben yapamıyorum ya build işlerini. Oo, bu taraflar var. Ben şuraya gireyim. Valla bitmediyse eğer ee, işim zor. Yani sıfırlamam lazım. Neyse ki bir tane abi var. Abi de sıfırlıyorsun. Abi çok tatsızmış. Herkes aynı şeyi yapacaksa niye zebellah alternatif koyuyorsun ki? Ancient Seal. Allah.
There is nothing just about excessive punishment.
Ha, burada bir kapışma belirecek belli ki.
But now, Jingdak, I prove myself.
İyi.
Destruction!
Abla bizi uğraştıracak belli ki. Abla iyi de vuruyor belli ki. Vuramadım lan. Keşke yanıma gelsen de biraz vursan. Hmm, peki. Peki. Yok artık. Basızlar. Hoş. Biraz kaçmamın nedeni can yenileme fena değil. Ondan dolayı.
Aa! Hiç dikkat etmedim var ya, sonradan anladım.
Oh, I will keep waiting then.
Şuradan çıkalım. Fena geldi. Ahmet hoş geldin. Bir bakayım ya.
I know nothing of these symbols. What secrets lie within?
Abla ile uğraşacağız belli ki.
Now, Jingak, I prove myself. Face me.
Destruction!
Kundek.
Kundik mi? Çok vuruyor. Çok vuruyor.
Nakai.
Vurma o kadar.
Kundek. Tai. Adun. Face me.
Fenasın. Oo, çok attın.
Maria. Nakai.
Sakin.
Face me.
Crush them!
Sakin olun. Kim nerede? Ablayı görmüyorum. Lan etraf zehir oldu. Ha, bir saniye. Ha, şunu şey mi yapacağım?
Sandra.
Ah, I will keep waiting then.
Oo, çözemedik lan. Enteresanmış. Ben bu, ben sana geleceğim lan sonra. Ben sana geleceğim ama dur bir daha bakayım.
I know nothing of these symbols. What secrets lie within?
Herhalde şu ana kadar en çok hani zorlayan mı diyeyim?
I prove myself.
Yani çok bir şey yok aslında arkadaşın da. Aa. Ya. Maşallah. Ee, nerede? Abla nerede?
Oh, I will keep.
Enteresan. Biraz daha fazla vurmam. YouTube sorunsuz akışın yeterli video alamıyor. Yayınımız mı koptu ya? Enteresan. Peki.
Destruction!
Bir tur daha bakayım. Çözemedim. Neyse, gidiyor gibi bir şekilde. Bum.
Şunu yine de düşünüyorum. Her türlü, yani şu silahı şey yapmam lazım. Bence ee, geliştirmem lazım. Biraz daha az vuranlarla şey yapıyordum ama artık gitmiyor. O canları götürmüyor yani. Al. Okey. Ha, çok kötü yer açtın. Oh. Milim kaldı, ölmedi it. Bum. Ee, sanki teşekkürler. Bu stafflar benim için değil aslında. Stafflar benim için değil. Abi ben müziği açmak istemiyorum. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Heh. Hmm. Bir saattirden beri onu anlamaya çalışıyorum. Böyle bir tık uyarı da verdi ama. Evet. Bir uyarı veriyor. Çözemediğim bir uyarı. Bir şey var. Niye bunu yaptığınızı anlayamadım. Enteresan. Allah Allah. Yayının cortlayası tuttu.
Break!